Ben Hasan Turgut. Özel Medipark Tıp Merkezi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı. Bugün sizlere dizde sıvı birikmesi, diğer adıyla diz efüzyonu hakkında bilgi vereceğim. Dizde sıvı birikmesi, diğer adıyla diz efüzyonu önemli bir rahatsızlığın habercisi olabilir. Diz ekleminde normalde kayganlaşmayı sağlayan bu sıvının anormal üretimi söz konusudur. Diz eklemi içerisinde bulunan kemik, kas, tendon, bağ, menisküs ve bağ yırtıklarının rahatsızlıklarına bağlı olarak ortaya çıkar. Bu rahatsızlıkların en sık sebepleri dizde kireçlenme, menisküs yırtıkları, bağ yırtıkları, enfeksiyonlar, romatizmal hastalıklar, gut rahatsızlığı ve travmalar oluşturmaktadır. Hastalar karşımıza genellikle şişliğe bağlı olarak ağrı, yürüme ve merdiven çıkmada zorluk, dizin arkasında basınç hissi, yaygın ödem dediğimiz şişlik ve ısı ve kızarıklıkla karşımıza gelir. Tedavide diz içerisinde bulunan sıvının iğne yardımıyla boşaltılması, buz uygulaması, soğuk kompresyon, elastik bandaj, ödem giderici ve ağrı kesici ilaçlar, istirahat, yük vermemek ve altta yatan sebebe yönelik tedavinin planlamasını oluşturmaktadır.